Anne, biz babamla çıkıyoruz.
Tamam canım, sen bırakacaksın Ceren'i.
Evet, beni bırakır mısın baba dedi. Ben bırakacağım. Herhalde Barış Bey'le gitmeyeceği için oldu bu.
Yani baba senden bir şey rica ediyorum ya. Sonucunu hep böyle beni iğneleyerek bitiriyorsun.
Ama yani eğri eğri doğruya doğru kızım yani. Ne zaman Barış Bey'le çıkacak olsan, hava yağmur olsa, çamur olsa, kar olsa, kış olsa ben kendim giderim diyorsun. Ya benim sana söylemek istediğim ne biliyor musun yavrum? Yani böyle bana ihtiyacın olmadığı zamanlarda da hani ihmal etmesen beni.
Sonuç babamı kullanma abla.
Bak gördün mü? Mini minnacık kız nasıl bir laf etti? Yani çok doğru bir değerlendirme yaptı. En azından babasıyla empati kurdu. Örnek al.
Tamam baba. Merak etme, ben kendim giderim.
Ay Ceren, Sadık uzatmayın ama artık canım böyle.
Hayatım ben uzatmıyorum ki, o uzatıyor. Ya böyle doğru bir şey söylesen böyle inatlaşma, ters cevaplar verme, kaç baş çatma.
Baba, yaşlandıkça her şeyi böyle anlamak istediğin gibi anladığının farkında mısın acaba? Ya bak ben seni seviyorum ama böyle aramızda tartışma olsa bile bu bir şey değiştirmiyor. Ben seni gerçekten çok seviyorum. İnandırıcı oldu mu acaba?
Bence oldu.
Oo.
Bence de oldu.
Ya bak kızım beni seviyormuş. E o zaman ben yani böyle gidip Yavuz'un başının etini yemeyeyim. Acaba kızım beni seviyor mu sence falan diye, değil mi? <laughs>
Baba inanmıyorum ya. Bir de gidip enişteme olanları anlatıp böyle fikrini mi alıyordun?
Ama ne yapayım yani, ben kiminle paylaşacağım onunla paylaşıyorum tabii. Ama merak etme, o senin tarafını tutuyor, tamam mı? <laughs> Neyse artık uzatmayalım yani, uzadıkça uzayacak bir konu, kapatalım. Ya bir şey yapalım ya, gidelim biz.
Yok yok, kapatmıyoruz, arabada devam edeceğiz. Görüşürüz anne, görüşürüz Eda.
Görüşürüz.
Lütfen bana şans dileyin, tamam mı? Şimdi arabada vıdı vıdı beynimi yiyecek.
E sizin sorununuz, biz karışamayız.
Bence de biz karışamayız.
Ya aşk olsun ya.
İyi şanslar ama.